Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz yirmi dört, parça altı kişilik saray yemek takımı, bin üç yüz on lira. dört takım, lavanta yapay çiçekleri tanesi, seksen lira. Yumuşak, falanel polar battaniye, yüz yetmiş beş lira. bir adet, pamuklu keten çamaşır sepeti, iki yüz yedi lira. Ev dekoru raflı çiçek standı, dört yüz on beş lira. Yumuşak, rahat su geçirmez yatak örtüsü, üç yüz doksan dokuz lira. Yumurta krep tavası, üç yüz elli lira. Dörtlü, bakır kahvaltılık sosluk reçellik çerezlik tanesi, yüz yirmi lira. Emaye, sunum tepsisi servis tepsisi, üç yüz kırk dokuz lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. dokuz santim, boyutunda emsen emaye sosluk, iki yüz doksan dokuz lira. Hisar, sekiz parça tencere takımı, iki bin dokuz yüz lira. yirmi altı santim, boyutunda Karaca mutfak sever granit krep tavası, üç yüz kırk dokuz lira. Banyo, mutfak askılı lüks katı sabunluk, yüz altmış dört lira. Üntaş, lita çift kişilik lastikli çarşaf, yüz doksan dokuz lira. Kauçuk, tabanlı erkek yürüyüş ayakkabı, iki yüz üç lira. Kristal, cam şeker kavanozu tanesi, yüz lira. Katlı büyük kapasiteli sepet, iki yüz seksen lira. Çift, cidarlı cam kase, yüz yetmiş dokuz lira. on yedi santim, boyutunda gold fileli altılı kase seti tanesi, altmış altı lira. Mutfak, sıvı sabunluk, yüz seksen lira. üç boy, Paşabahçe oval servis tabağı takımı, yüz otuz dört lira. Çiçek, baskılı masa runleri, yüz on lira. iki virgül beş litre, kapasiteli çelik yalıtımlı termos, yedi yüz doksan lira. Üçlü, tava seti on sekiz yirmi iki yirmi altı santim boyutlarında, üç yüz elli lira. Şeffaf, akrilik saklama kutusu, tanesi, elli lira. dört parça, çiçek desenli kırlent kılıfı, iki yüz otuz dokuz lira. İlkbahar ve yaz giyimi için kadın kapri tayt, iki yüz kırk iki lira. Dantelli, saten yumuşak bayan külot toplamı, yüz kırk beş lira. Kadın, bilet saati bileklik seti toplamı, yüz altmış beş lira. üç adet, büyük kapasiteli katlanır, saklama kutuları tanesi, yüz elli lira. Seramik, kupa bardak, yüz otuz lira. Beyaz, çizgili yuvarlak banyo seti, iki yüz otuz dokuz lira. Taç, yanmaz yapışmaz tencere, üç yüz doksan lira. Kız, çocukları için çiçek desenli bluz, elastik belli kuşaklı şort, iki yüz on sekiz lira.
dokuz yüz yirmi beş ayar gümüş halkalı küpe yüz elli bir lira. Ahşap, kapaklı ayaklı çöp kovası, dört yüz doksan lira. Çakıl, kaymaz banyo paspası, elli lira. bir adet, ahşap saplı kahve sürahisi, iki yüz yetmiş lira. Kadın, günlük bağcıklı spor ayakkabı, yüz otuz beş lira. Mermer, desenli banyo aksesuarı, iki yüz otuz dört lira. Kadın, yüksek bel kapri tayt, yüz on beş lira. altı adet, el yüz havlu seti tanesi, seksen beş lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Tefal, titanyum difüzyon tabanlı sos tavası, on iki santim boyutunda, iki yüz on beş lira. Ahşap, kulplu metal servis tepsisi, yüz elli iki lira. Dörtlü, setun makarna bakliyat saklama kabı, iki yüz lira. Dondurucu, saklama kabı bir litre kapasiteli, otuz lira. beş adet, dört telli orta kalın örgü ipliği tanesi, yetmiş altı lira. beş adet, çelik saklama kabı, iki yüz on dört lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. iki adet, on altı by elli bir santim boyutunda, karbon çelik fırın tavaları, yüz kırk lira. Altılı, kilitli erzak bakliyat saklama kabı seti, iki yüz doksan dokuz lira. Eda, granit döküm üçlü tava seti yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz santim boyutlarında, üç yüz on beş lira. Ar Yıldız, altı kişilik on sekiz parça yemek takımı, sekiz yüz doksan dokuz lira. Altılı, nakışlı mutfak havlu seti, yüz otuz lira. iki litre, kapasiteli paslanmaz çelik termos, üç yüz elli dokuz lira. Paşabahçe, altılı cam kase, yüz doksan dokuz lira. beş raflı, kitaplık dört yüz doksan dokuz lira. Kiji otomatik Türk kahve makinesi, üç yıl garantili yedi yüz yirmi dokuz lira. on iki parça altı kişilik porselen kahve fincan takımı dört yüz on lira. bir adet, kare fırın tepsisi yirmi iki çarpı otuz beş santim boyutunda, yüz on beş lira. beş çift, basit düz çorap, elli lira. üç adet, şeffaf cam pet gıda saklama kabı, yüz otuz beş lira. Dörtlü, kure buz topu kalıbı, elli dört lira. Mermer, desenli mutfak, masası ve sandalye takımı, üç bin elli lira. altı litre, kapasiteli un baklaya şeker deterjan, erzak saklama kabı, yüz dört lira. Zarif, bayan omuz çantası, iki yüz altmış sekiz lira.
on ikili jumbo, boy sızdırmaz kapaklı kara erzak saklama kabı, iki yüz elli lira. Büyük, beden günlük bayan tayt, iki yüz doksan dokuz lira. Seramik, altılı çorba kasesi, iki yüz kırk dokuz lira. Şafır, mini basıp tencere on dört santim boyutunda, iki yüz yetmiş iki lira. on dört parça, altı kişilik yaprak desenli kahvaltı takımı, üç yüz elli lira. on iki parça, çay bardağı takımı seti, iki yüz otuz lira. yirmi dört santim boyutunda porselen salata, kase sunum servis tabağı, iki yüz on beş lira. Altılı kahve yanı bardağı seti, doksan beş lira. Madame, Koko dikdörtgen sosluk, otuz beş lira. Sten, saplı bayan omuz çantası, dört yüz otuz lira. Büyük, bölmeli saklama çantası tanesi, doksan beş lira. Çift kişilik, çift taraflı yünlü battaniye, beş yüz on lira. altı kişilik, Türk kahve fincan takımı, üç yüz lira. Paşabahçe, altı adet kahvaltılık çerezlik soslu kase, yüz altmış lira. Şafır, üçlü çelik saklama kabı on altı, on sekiz, yirmi santim boyutlarında, üç yüz lira. Gül desenli, dijital baskı kaymaz, tabanlı salon halısı, dört yüz elli lira. dört adet, buzdolabı saklama kutusu, yüz on lira. üç adet, çift katmanlı banyo havlusu, yüz yirmi lira. Ahşap ayaklı üçlü zigon sehpa, üç yüz beş lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Mermer, desenli yalıtımlı kahve fincanı, yüz otuz beş lira. Emsan altı kişilik kahve fincan takımı, üç yüz lira. Kalp, şekilli mini daldırma kaseler tanesi, altmış beş lira. Yumurta pişirme kağıdı, yüz lira. otuz iki santim boyutunda döküm ahşap kulplu tava, üç yüz yetmiş lira. Emsan mikser, mutfak şefi beş litre kapasiteli üç yıl garantili, üç bin üç yüz elli lira. Büyük, boy kase fiyatı, iki yüz seksen lira. Sebze meyve sepeti, yüz elli lira. altı kişilik Türk kahve fincanı, üç yüz otuz dokuz lira. Kristal kesme cam su takımı, üç yüz doksan dokuz lira. Seramik güveç tenceresi, altı yüz lira. Bora silikat, yuvarlak cam kavanoz, yüz yirmi lira. Döküm, wok tava yirmi sekiz santim boyutunda, iki yüz seksen lira. Tefal düdüklü tencere, iki bin lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.